Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Cry of Fear'ın ikinci bölümünden devam ediyorum. İkinci bölümde zaten kaldığımız o şu kapı vardı. Arkasında da şurada yerde save vardı. Ben kapıdan geçtim. Şurada bir zombi vardı. Onu öldürdüm. Şimdi devam ediyorum. Abi şırınga daha buldum bu arada. Hiç vakit kaybetmeden de oğlum ben sizden korkmuyorum artık. Farklı yaratıklar gelebilir. <laughs> Artık hiç korkulacak bir şey kalmadı yani. Bir anda hani jump scare falan çıkmadığı sürece sizden korkmuyorum artık. Allah belanı vermesin ama böyle şeyler de yapma. Şimdi burada kapalı bir kapımız var. Büyük bir ihtimal gene bir şifre falan bir şey bulacağız gibime geliyor. Ve gene su varsa... An! Senin ben avradın. Bak işte hani jump scare dedim ya. Zaten o jump scare'ı verecek. Ya var ya. Neyse, Allah'tan çok korkan bir insan değilim. Ve şu an evdeki insanlarcığımız uyudukları için fazla da ses çıkartamıyorum. O yüzden normal bir şekilde oynamaya devam edeceğiz. Umuyorum. Şimdi oğlum en son neredeydim ben? Ben onu unuttum ya. Şu kapıdan, orada bir kapı daha vardı. Oo. Dışarıya çıktık. Neden dışarıya çıktık? Dışarıya çıktığımız pek... Help me. Help me please help me. They are coming. I am the inside the apartment. Apartmanın içindeyim. Lütfen bana yardım et ama çabuk ol. Abi. Pek bu iş iyiye gitmiyor. Sıkıştım, kafam sıkıştı bir dakika. Bu iş bence pek iyiye gitmiyor yani, ben size söyleyeyim ama. Harbiden şu merdivenden tırmanma oyundaki bir tek merdivenden tırmanma animasyonunu beğendim yani. <laughs> Harbiden uğraşmışlar. Sanırım burası aynen öyle son yer. Evet. Biraz uzun mu sürdü? Aynen öyle. Oo, gene bir yerlerden sesler geliyor. Hadi bakalım. This place doesn't feel right. Bu da ne oldu? Yani ses nerede? O ses nereden geldi anlamında sordu arkadaşlar. Ya bütün altyazıları böyle çevirince <clears throat> bazen kafam karışıyor. Help the person to fourth. Dördüncü kattayım, lütfen yardım et. Peki. Şimdi şurada bir yazı gördüm. My secret not one. Peki. Hadi okuyalım o zaman. Three little kids playing the park. Üç çocuk neşeli bir şekilde parkta oynuyorlardı. Said the first kid, let's go on. Akşam olduğu için çocuklar ev, karanlık olduğu için çocukların eve gitmesi gerekiyordu. The first two home.
İki çocuk eve gitti ama bir tanesi dışarıda kaldı. The third stayed playing alone. Dışarıda oynamanın sonu kaybetmek oldu. Come here little child, come to me. Benimle kal çocuk. Bana doğru yaklaş. The bushes fished softly. Bulunamıyor. Kapanamıyorum. Bulunamıyor. The bushes ya bulunamıyor, kapanamıyorum. The secret is killed. Orada duran körüs kediyi öldürdüm. Curiosity körüs kediyi öldürdüm. Allah abi, yani oyun da çok değişik olduğu için notlara pek böyle kafa yormayacağım. Şunu seni neyse. <laughs> Şu an saçma sapan şeyler yapıyorum, evet. Şimdi şurada bir asansör gördüm sanki. Can't call elevator. Asansör çalışmıyormuş. Asansör şu anda yani kapıları açılmıyormuş asansörün. Peki. Şimdi bu sensitivity'yi ben hala ayarlamam. Kapı sıkışmış. Her kapıya girmek zorunda mısın? Geri çık abi. <laughs> Hiç giresim gelmedi. Burada bir kapı yok zaten. Bu ne ben de bilmiyorum. Şöyle. Abi girdi ya la. Bekle abi, buralara sonra geleceğiz herhalde, ne bileyim ya. Pek şey gözükmedi. Ha tamam, buraya giremiyoruz, iyi bari. <laughs> Sen... Evet abi, zaten öyle pek güzel sesler gelmiyor. <clears throat> Şimdi biz ilk önce buraya girmiştik. O yüzden buraya girelim. Bir devam edelim. Bakalım neler var. Pek giresim yok buralara ama tabii ki de girmişken bakacağım yani. Hayırdır oğlum? Bu sesler nereden geliyor? Evet bir Allah sen nesin lan Chucky? Oğlum bak böyle tam bir an korktum gibi oldu ama sonra korkumu yendim. Sizden artık pek korkmuyorum. <laughs> Açıkçası. Şurada 2 dakika duş alsak olmuyor mu abi? Ben bok gibi kokuyorum ya. Güzel. Evet. Peki biz şu anda bir apartmanda ne olmuş abi? Dünya...
Abi ses duydum sanki. Neyse duymamışım. Hani böyle bir an sanki bütün dünya yok olmuş böyle, hani zombiler olur ya zombi filmlerinde böyle bütün dünya yok olur, bir tek siz hayatta kalırsınız falan. Aynen ona benziyor şu anda ama evet. Bir save dosyası yeri bulduğuma göre <clears throat> videoyu burada bitirebilirim. Biraz kısa sürdü video bugün arkadaşlar çünkü saat şu anda çok geç. Bu videoyu bu kadarlık kısa yapacağım çünkü bundan önceki ilk video zaten çok uzun oldu. Hatta ben şimdilik burada bir şey var mı alınacak? Yok. Şimdilik hatta save'imizi yapalım biz. Şuraya şöyle save edeyim ben. Save kalsın. <sighs> Eğer izleyen birisi olur veyahut da beğenen birisi olursa çok teşekkür ederim herkese. Herkese teşekkür, yani sağ olsunlar. Tabii ki dediğim gibi arkadaşlar şu an saat çok geç. Fazla bağıramıyorum, fazla konuşamıyorum, fazla ses çıkartamıyorum. Kusuruma bakmayın. Ama umarım yarın gene tabii ki de Cry of Fear kesinlikle gelecek. Artıdan hatta Minecraft falan da düşünüyorum. Öyle eğlenceli tarzı şeyler, hani seri olarak değil de boş zamanlarımda elimden geldiğince fazla video atmaya çalışacağım. Hani sonuçta bunlar oyun videoları. İlerleyen zamanda vlog videoları gelecek. Yani ne kadar iyi ilerlersem o kadar güzel şeyler gelecek. Umuyorum. İnşallah yakın zamanda güzel güzel şeyler olacak. Güzel videolar, daha güzel, şimdilik bu serilerde yaptığım videolarda en az bir 30 videoda falan montaj yapmayı düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü arkadaşlar şu anda benim pek montajla alakalı bir bilgim yok. Montajla alakalı bilgi olmayan bir insanda video çekmesi pek mantıklı değil ama benim amacım YouTube'da çok fazla abone olayım, hani böyle büyük YouTuber'lar gibi falan değil. Benim YouTube'daki amacım şu montaj işini öğrenmek. Aslında benim montaj işini öğrenmem benim ilerideki kendi işim için de çok iyi olacak. O yüzden hani bu YouTube işinde de belki biraz ilerletebilirim kendimi. Güzel olabilir yani, neden olmasın amacında. İlerleyen zamanda göreceğiz. O zaman kendinize mukayyet olun. Dikkat edin kendinize. Hepinizi seviyorum. Umarım sonra yarın, ondan sonraki gün, ne zaman isterseniz, ne zaman istersem. Yarın zaten görüşeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hepinizi seviyorum.